Merhaba arkadaşlar, yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftasının burç yorumlarıyla yine yeniden karşınızdayım. Bu hafta gökyüzünde inanılmaz etkili göksel olaylar var. Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Jüpiter ve Venüs'ün olumlu açıları bizimle olacak. Buralarda nelere dikkat etmeliyiz ama aynı zamanda nelerden nasıl faydalanmalıyız? İşte şimdi burcunuza göre sizlere anlatacağım. Koç burcuyla başlıyoruz. Hafta genelinde gerçekleşecek yirmi beş Ocak Perşembe günü gerçekleşecek Aslan Burcu'ndaki dolunayla beraber siz de çocuklarınızın bakım ve giderleriyle ilgili ihtiyaçlarınızı daha fazla düşüneceksiniz. Tatilde onlar için ne yapabilirim? Okul masraflarını nasıl halledebilirim? Çocuklar için harcamaları daha fazla düşünmek, onların moral ve motivasyonlarını yükseltmeye çalışmakla ilgili bir hafta yaşıyorsunuz. Bu hafta geneli sizin sahne, sanat ve spor işlerine başlamak için yüksek bir motivasyon sergilemenize sebep olur. Bizzat böyle işleriniz varsa da bunları gayet güzel şekilde gerçekleştirirsiniz. Bebek bekleyenler için bu süreç inşallah nasipse bir hamilelik haberine sebep olabilir. Bu da sizin mutlu olabileceğiniz bir süreç tabii ki. Yine dolunayla birlikte bir satışı gerçekleştirebilir ve parasal konularda riskli yatırımlardan uzak durduğunuz sürece, paranızı bir yere gidip birdenbire yatırmadığınız sürece her şey yolunda gidecek. Aşk hayatı ve özel ilişkilerinizde sansasyonlara, skandallara açık bir süreçte olduğunuz için güven ilişkilerini sürdürmeye ve karşılıklı anlayışa bu süreçte dikkat etmeniz gerekir. Hafta genelinde gökyüzünde Mars'ın Merkür'le gökyüzünde bir kavuşum açısı gerçekleşiyor. Sizin de toplum içinde söylediklerinizle, anlattıklarınızla çok fazla dikkat çekeceğiniz bir süreç. Ancak anne, baba, aile büyükleri ve belki iş yaptığınız insanlarla tartışmalardan kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Zaten normalde biliyorsunuz biraz daha girişken ve sert yapıda olabilen insanlarsınız. E, dolayısıyla da böyle açılar altında başkaları niyetiniz o olmasa bile sizi bu şekilde değerlendirebilir. Yine hafta geneline yayılan bu açıyla birlikte iş başvurusunda bulunabilir ve iş görüşmelerinde de başarı sergileyebilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri hafta sonuna geldiğimiz zaman gökyüzünde Jüpiter ve Venüs'ün güzel bir açısı etkin olacak. Sizin de kendi değerinizi daha iyi bildiğiniz, topluluklara, topluma, insanlara bunu çok daha iyi ve etkili şekilde gösterdiğiniz bir süreç. Burada tatil fırsatlarından faydalanabilir, sevdiklerinizle ve çevrenizle yakın ilişkilerde samimi, iyi niyetle ve güzellikle güzel bir hafta sonu gerçekleştirebilirsiniz. Yine burası alım satım işlerinizi de destekleyen bir yer olacak. Boğa burcu hafta genelinde Aslan burcunda Perşembe günü gerçekleşecek dolunayla birlikte aile ilişkilerinizde hassas olacaksınız. Sizin için en önemli şey şu anda aile içinde anlaşılmak, kendinizi ifade edebilmek, bozulan ilişkileri hemen hızlı bir şekilde onarabilmek olacak. Yine bu zaman zarfında taşınmak, ev ve yerleşimle ilgili değişiklikleri güzel karşılayan bir haritanız var. Geçmişle ilgili çok fazla yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ancak biliyorsunuz geçmiş bizi ileriye götürmüyor. O yüzden de şimdiki şartlara odaklanarak hayatınıza devam etmeniz kesinlikle faydalı olacaktır. Yine burada ev düzenlemeleri açısından ve aile büyüklerinizle ilişkileri tatlıya bağlayıp ikili ilişkilerinizde de kendinizi geçmişle değil şimdiyle ifade ettiğiniz zaman düzelebilecek koşullar görünüyor. Hafta genelinde gökyüzünde Mars'ın Merkür'lü olan kavuşum açısını yaşıyor olacağız. Bu açıyla birlikte seyahate gidebilir, şehir dışı ve yurt dışı bağlantılı işlerden faydalanabilir. Özellikle sınavlar, başvurular, öğretmenlerle görüşmeler, belirli yazılı ve sözlü çalışmalarda başarı göstermek, basın yayın alanlarında, havacılık alanlarında, gök bilimleri alanlarında da bir uzmanlık göstermek ya da başarı göstermek için çok keyifli bir zamandasınız. Burada yine hafta sonu cumartesi, pazar Jüpiter'in Venüs'le olan uyumlu açısını gökyüzünde yaşıyor olacağız. Bununla birlikte siz de güzelliğinizi ya da yakışıklılığınızı, kısaca o tatlı enerjinizi herkese çok da güzel sergileyebileceğiniz bir süreç. Bu anlamda ikili ilişkilerinizde bir başarı getirir, olumluluk getirir ya da sevginin güzel paylaşımını getirebilir. Yine sanatsal aktivitelerden, kişisel gelişimden, ruhsal farkındalık gerektiren işlerden ve varsa yazılı çalışmalardan, sınavlardan başarılı sonuçlarla hafta sonu ayrılabilirsiniz. İkizler Burcu hafta genelinde Aslan Burcu'nda Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin zihin, düşünceler, zeka ve değerlendirmeler alanınızda meydana geliyor. Dolayısıyla iletişim konusunda epey hassas olacaksınız. Aksi gibi bir de geçmişten haberler alabilir ya da arkanızdan kuyunuzu kazan insanlardan haberdar olabilirsiniz. Bu can sıkıcı gelişmelere rağmen bazı net kararlar alıp onunla görüşmüyorum, bu kişi benim kesinlikle bugünkü enerjime yaramıyor demek sizin şu anda olumlu bir adım atmanıza sebep olacak. Özellikle yaratıcı yazarlık, sanatsal çalışmalar ya da bir takım e, bilimsel faaliyetlerle uğraşıyorsanız bu alanlarda derinleşmek için gerçekten başarılı bir haftadasınız. Yine hafta geneline etkin olan Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısıyla birlikte çok hızlı düşüneceğiniz, hızlı kararlar almak isteyeceğiniz, özellikle tıbbi konularda, hastanelerle ilgili işlerde e, daha etkili ve başarılı olabileceğiniz bir süreç. Belki eğer gerekliyse ufak tefek ameliyatları da destekler. Ancak tabii ki durduk yere ameliyat olmuyorsunuz. Sadece gerekli bir ameliyat durumu varsa bu hafta sizi destekliyor. Siz yine de bu hafta genelinde eller, kollar, omuzlar ve akciğerlerinize dikkat edin. Çünkü gökyüzündeki açılar birazcık oraya dikkat gerektiriyor.
Hafta sonu ise gökyüzünde Jüpiter'in Venüs'le olan uyumlu açısı var ve siz de bunu çok seveceksiniz. Çünkü maneviyatınızı arttırabileceğiniz, enerjinizi yükselteceğiniz ve kaderin, rastlantıların ya da tesadüflerin şimdi sizden yana şekilde çalışacağı bir süreç geçiriyor olacaksınız. Yengeç Burcu hafta genelinde yirmi beş Ocak Perşembe günü gökyüzünde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunayın etkilerini yaşıyor olacağız. Siz de çevrenize karşı kendi değerlerinizi ve hassasiyetlerinizi korumak konusunda gerçekten daha alıngan ya da kırılgan bir tavır sergileyebilirsiniz. Buna birazcık dikkat edip etrafınızdaki insanların size olan söylemlerini kişisel almamak, varsa alım satım işlerinizle uğraşmak, değerli taşlar, mücevherler, doğal taşlar ya da bir takım süsleme, organizasyon işlerini, işleriyle ilgili e, çalışmalar yapmak ruhsal olarak size gerçekten çok iyi gelecektir. Bu hafta size kesinlikle fırsat bulursanız doğa yürüyüşleri, spa ya da masajlardan faydalanma gibi konuları tavsiye ediyorum. Yine güzellik ve bakım işlerine gitmek de sizin enerjinizi yükseltmenize sebep olacak. Hafta genelinde gökyüzünde Mars'ın Merkür'le kavuşum açısını ikili ilişkiler alanınızda yaşıyorsunuz. Dolayısıyla burada geçmişi referans alarak şimdiki partnerinize ya da eşinize bir takım can sıkıcı konuşmalar yapmamak faydalı olacaktır. Ancak iş birliktelikleri yapmak için, paylaşımlı çalışmalar için, özellikle yazılı çalışmaları hızlandırmak için bu haftayı etkili olarak kullanabilirsiniz. Özellikle yaratıcı yazarlık işlerinde bu süreç sizin enerjinizi arttıracaktır. Akrabalar ya da kardeşlerinizin bazı desteklere ihtiyaçları olabilir. Onların da kendi hayatını ilgilendiren zorlukları sizinle paylaştığını görebilirsiniz. E sizin fikirlerinizle onları iyileştirebilir. Her zamanki sevgi dolu tavrınızla biraz daha onların yanında olmanız gereken bir süreç aslında. Cumartesi, pazar yani hafta sonunu ise çok seveceksiniz. Çünkü gökyüzünde Jüpiter'in Venüs'le olan uyumlu açısını yaşayacağız. Böylelikle organizasyonlar, etkinlikler, sosyal çevrenin içinde olmak, bir takım davetleri değerlendirmek, varsa yeni bir flört durumu, bununla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kısaca yeni insanlarla tanışmak için, evlenmek, nişanlanmak, sözlenmek için, ikili ilişkileri tatlıya bağlamak için gerçekten etkili ve olumlu bir hafta sonu yaşayacaksınız. Şimdiden keyfini çıkarın derim. Aslan Burcu hafta genelinde yirmi beş Ocak Perşembe günü sizin burcunuzda gerçekleşen bir dolunay var ve doğal olarak da kendi alanınızda gerçekleşen bu dolunayla birlikte kendinizle ilgili konularda hassas olacaksınız. Sağlığınızı önemsemeniz, kendi duygularınızı önemsemeniz, önceliği kendinize vermeniz gerçekten de bu hafta genelinde önemli. Toplum içerisinde kariyerinizi ilgilendiren konularda çok daha güçlü görüneceksiniz. Dolayısıyla siz yeter ki yaratıcılığınızı ve yeteneklerinizi kullanın, cesaretinizi kaybetmeyin. Kariyer konusunda ise gereken girişimleri yapın ve bırakın işler sizin yerinize hallolsun. İkili ilişkilerinizde ve iş hayatınızda kesinlikle tartışmaların içine girmeyin ve problemli insanlardan bu hafta genelinde de uzak durun.
Bu haftayı etkileyen bir diğer açı Mars-Merkür kavuşumu gökyüzünde etkin, sizin de çalışma hayatı alanınızda gerçekleşiyor ve günlük yaşamınızı nasıl organize ettiğinizle ilgili çeşitli yürüyüşler, doğa sporları, voleybol oynamak, basketbol oynamak ya da tenis oynamak gibi sportif faaliyetleri değerlendirmek için harika olduğu gibi aynı zamanda satrança başlamak ya da el becerilerini geliştirebilecek kurslara gitmek için de harika bir zamandasınız. Bu süreç iş görüşmelerinizi desteklerken günlük hayatınıza trafik kazalarını katabileceği için trafikte kesinlikle çok yavaş ve sakin devam etmeniz gereken bir zaman var. Hafta sonu ise cumartesi pazar günleri kariyer ve iş hayatı alanınızda oldukça güzel bir açı var. Jüpiter'in Venüs'le olan uyumlu açısı. Eğer hafta sonuna denk gelen bir işiniz varsa veya organizasyonlar ya da görüşmeler anlamında son derece olumlu bir enerjiyle bu süreci karşılayabilirsiniz. Başak Burcu hafta genelinde Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'ın etkisini yaşıyor olacağız. Artı eksi bir haftada sizin için ruhsallık, maneviyat, içe dönme, kendi duygularınıza odaklanma ve toplumdan biraz da olsa geri çekilme, izolasyon, kendi içinde kalma çok daha önemli ve faydalı alanlar olacak. Bir hastalığın ardından iyileşme, bir üzüntünün ardından bu süreci iyi yorumlayıp bilgeliğinizi arttırıp mutluluk elde etme gibi temalar yaşayacaksınız. Bu süreç sizin yaratıcılığınızı arttıracak. Dolayısıyla sinema, dans ya da tiyatro gibi alanlarda özellikle başarı sağlayabilirsiniz. Yöneticilik özelliklerinizi ya da kendi parlak taraflarınızı bu hafta çok iyi gösteremediğinizi düşünüyorsanız hafta sonundan itibaren kesinlikle enerjiniz yükseliyor ve iş konusunda ya da yöneticilik konusundaki gücünüzü de geri alacaksınız. Hafta genelinde gizli düşmanlıklar ya da arkanızdan konuşan, iş çeviren insanlardan haberdar olabilirsiniz. Buna biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Yine haftaya etki eden bir başka açı Mars-Merkür kavuşumu. Şu anda tek düşündüğünüz şey çocuklarınız, kendinizi nasıl daha iyi ifade edebileceğiniz, yaratıcılık gerektiren işlerde kendi enerjinizi nasıl daha güçlü ortaya koyabilirsiniz, nasıl insanlarla etkili ve olumlu iletişim gerçekleştirebilirsiniz aslında siz şu anda düşünüyorsunuz. Haftaya etki eden bir başka önemli açı gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısı. Sizin de şu anda en önemli odak noktanız çocuklarınızla daha iyi iletişim kurmak, kendi iletişim yeteneklerinizi var gücünüzle ortaya koymak, yani aslında herkese, insanlara derdinizi anlatmaya çalışmak. Bu süreçte bence kimseye derdinizi anlatmaya çalışmadan kendi içinizde kalmanız ve işlerinize, çalışmalarınıza zaman ayırarak biraz daha içeride bu haftayı geçirmeniz faydalı olacak. Cumartesi pazarı seveceksiniz çünkü seyahatler için, tatiller için, görüşmeler için, flörtler için ve aşk hayatında bozulan ilişkileri onarmak için gerçekten harika bir süreç. Çocuklarınızla ilgili olumlu haberler alabilir ve aynı zamanda yaptığınız yatırımlarla ilgili de olumlu gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Terazi burcu hafta genelinde Perşembe günü Aslan burcunda gerçekleşecek dolunayın etkilerini yaşıyor olacağız. Sizin de şu anda hassasiyet noktalarınız kesinlikle sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, kime ne kadar güvendiğiniz, kiminle neyi paylaştığınız, belki çok özel bilgilerinizi ya da sırlarınızı güvenip paylaştınız ancak bir baktınız ki doğru insanlarla paylaşmadınız. İşte bu hafta size doğru arkadaş kimdir? Hangi kişiyle tamamen yakın bilgilerinizi paylaşmalısınız ve dost olmalısınız, bunu öğretiyor olacak. Kariyer gelirleri konusunda bir adım atmak ya da maaş zammı istemek için çok da olumlu bir haftada değilsiniz. Ancak bilimsel faaliyetler, tez yazmak ya da çalışmalar açısından kesinlikle olumlu bir zaman. Bu süreç biraz da olsa etkinlikleri, organizasyonları ve davetlerinizi arttırabilir. Dolayısıyla bir taraftan sosyalleşiyor, bir taraftan da kendi sosyal çevrenizde kiminle yakın olacağınıza dair bir seçicilik geliştiriyorsunuz. Hafta genelinde gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısını da yaşıyor olacağız. Ev alım satımı, evle ilgili tamirat işleri ya da aile büyüklerinizle olan iletişimi düzeltmek için aslında etkili bir zamandır. Yeter ki burada tartışmalar kavgalara dönüşmesin. Hafta sonu ise daha özelinizde geçirmek isteyeceğiniz romantik bir ambiyans size sunan, sevdiklerinizle keyifli zamanlar geçirebileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Akrep Burcu hafta genelinde Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek dolunayın etkilerini yaşıyor olacaksınız. Artı eksi bir haftada bu etkiler hayatınızda var olacak ve şu an sizin için en önemli olan şey toplum içinde kendinizi ve enerjinizi nasıl gösterdiğiniz. Bir takım spekülasyonlardan uzak durmak için her zaman kariyer ortamınızda ya da içinde bulunduğunuz çevrelerde sakin, sükunetli ve olaylardan uzak duran isim olmalısınız. Eğer daha önceden yaptığınız iş başvuruları varsa ya da kariyerle ilgili beklentileriniz varsa bu hafta kesinlikle imza atan kişi ya da parlayan kişi siz olacaksınız. İkili ilişkilerinizde büyüyen tartışmalardan uzak durmak ve iş birlikteliği yaptığınız insanlarla daha uzlaşmacı bir tavırla anlaşmaya çalışmak hafta genelinde işinize yarayacak. Bu hafta gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısını yaşayacağız. Bazen bazı zamanlarda biliyorsunuz kendimizi daha agresif ifade ediyoruz. Sakinliği kaybediyoruz. İşte şimdi hem Dolunay hem de Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısından dolayı biraz bu sakinliği kaybetmeye meyilli olacaksınız. Bunun size ilişkilerde ve iş hayatında dezavantajlı dönmemesi için aslında enerjinizi olumlu olaylara odaklamak haftayı etkili kullanmanıza sebep olacak. Yine bu hafta bu açıyla beraber kariyer gelirlerinizde bir artış görebilir. Geçmişten beri süregelen miras ya da toplu paralarla ilgili olan işler, burslar, yatırım konuları ile ilgili olumlu haberler de alabilirsiniz. Hafta sonu ise gökyüzünde güzel bir etkin açı etkin oluyor. Siz de bu açıyı çok seveceksiniz çünkü ikili ilişkiler alanınızı ve yakın ilişkiler alanınızı tamamen pozitife çevirecek bir açı. Yapacağınız tekliflerin olumlu karşılanacağı, aynı şekilde size olumlu tekliflerle gelinebilecek olan, Enerjinizi çok güzel kullanacağınız, tatlı sözlerle, insanlarla güzel anlaşacağınız bir süreç. Bu da tabii ki hafta sonu ikili ilişkiler alanınızı çok da keyifli geçirmenize sebep olacak. Yay burcu hafta genelinde Perşembe günü Aslan burcunda gerçekleşecek dolunayın etkilerini yaşıyoruz. Siz de artı eksi bir haftada özellikle eğitimlerinizle ilgili konulara odaklanmış durumdasınız. Kişisel gelişim, ruhsal faaliyetler, kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar ve bilgi almak kesinlikle çok önemli olacak. Her şeyi öğrenmek isteyeceksiniz, her konuda bilgi sahibi olmak isteyeceksiniz. Açıkçası sizden bu hafta pek de bir şey saklanamayacak bu anlamda. Tatile gitmek, yurt dışı bağlantılı işler ya da görüşmeler yapmak, başkalarıyla, güvendiğiniz insanlarla fikir paylaşımında bulunmak için etkili bir zaman. En önemli şey şu an gelecekteki işlerinizi şekillendirmek için oturup başlamak, harekete geçmek ve ivme kazanmak. Yine hafta genelinde Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısıyla birlikte finansal konularda da peşinden koşturabilir, etkili görüşmeler yapabilir ve aslında iş hayatınızda gücünüzü tam olarak gösterebilirsiniz. Çalışma ortamınızda bulunan insanlardan rahatsızsanız bu hafta açıkçası sansasyon ya da skandallar yaratabileceği için ve sizin hakkınızda olumsuz şeyler söylenebileceği için çalışma ortamındaki insanlarla muhatap olmadan tamamen kendi işinize bakmanız faydalı olacak. Hafta sonu yine çok seveceğiniz bir açı var gökyüzünde. Venüs'ün sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter'le beraber olumlu hareket ettiği bir açı. Kendi değerlerinizi, kendi şansınızı ya da kendi yeteneklerinizi insanlara çok güzel anlatarak içinde bulunduğunuz çevreleri adeta kalbinden vuracağınız bir hafta sonu sizi bekliyor. O yüzden önemli işlerinizi de yine bu hafta sonuna da doğru planlarsanız zamanı etkili kullanmış olacaksınız. Oğlak Burcu hafta genelinde Perşembe günü gerçekleşen Aslan Burcu'ndaki dolunayın etkisiyle birlikte sizin de odak noktanız gerekliyse ameliyatlar, hayatınızdaki kişinin finansal durumu, belki iş hayatıyla ilgili olumsuzluklar ya da maddiyatla ilgili problemlerin size yansıması ve siz de bunları çözümlemek zorunda kalabilirsiniz. Ancak bireysel hayat, hayatınızda bir takım operasyonlar geçirmek, parayla ilgili konularda bizzat sizin dışarıdan gelen gelirlere, yani toplu paralar almaya çok yakın olduğunuz bir süreç. Hatta belki ummadığınız yerlerden finansal fırsatlarla da bu hafta genelinde karşılaşabilirsiniz. Baktığımız zaman yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftası aslında sizin için romantizmin ve tensel uyumun da ön plana çıktığı bir süreç. Dolayısıyla özellikle bekar olanlarınızın flörtlerini arttıracak olan ya da aşk hayatı ile ilgili motivasyonunu arttıracak olan bir süreç. Yine bu hafta genelinde Mars ve Merkür sizin alanınızda, yani Oğlak Burcu'nda hareket ediyor. Dolayısıyla etkili iletişim, İnsanları kesinlikle çok çarpıcı bir aurayla etkileyebilmek, sözlerinizin çok keskin olması ancak iş görüşmelerinde muazzam etkili bir enerjiyle hareket edeceksiniz. Bu da tabii ki sizi bu hafta genelinde yukarıya taşıyacak. Hafta sonu çok sevdiğimiz bir açı var. Venüs de Oğlak Burcu'nda sizin burcunuzdayken hem enerjinizi arttırıp hem de bahsettiğim gibi tensel uyum, romantizm, aşk hayatı ile ilgili özel görüşmeler ve sevdiklerinizle daha yakın olmak için bu haftayı olumlu anlamda kullanabilirsiniz. Kova burcu hafta genelinde Perşembe günü gerçekleşecek olan Aslan burcundaki dolunayla beraber siz de ikili ilişkiler alanında gerçekten de çarpıcı gelişmeler yaşayacaksınız. Buraya kadar ilişkileriniz problemli gittiyse ve artık yürümüyorsa, bütün konuşmalarınıza rağmen hiçbir şey fark etmediyse ve iki kişi karşılıklı olarak uzlaşamıyorsanız maalesef artık sonlandırma zamanı şimdi geldi. Ancak hayatınızda hiç kimse yoksa yeni insanlarla tanışmak için bu haftayı tabii ki değerlendirebilirsiniz. Önemli olan sizin kendinize dürüst olmanız, ilişkilere bakış açınızda dürüst olmanız ve geleceğinizi ilgilendiren önemli kararları almaktan geride durmamanız. Hafta genelinde en önemli tema sizin için ikili ilişkilerinizi yeniden düzenlemek olacak. Tam da bu döneme etki eden diğer açı gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kavuşum açısı. Zaten ne geliyorsa insanın başına emin olun <laughs> akrabalardan, yakın çevreden, tanıdıklardan geliyor. Sizin de bu hafta genelinde akraba, eş dost ilişkilerine bir ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hafta geneli bunların, bu kavramların yararlı tarafları yerine maalesef yakın çevre ilişkilerinde yararsız ya da olumsuz kavramlarla, yani kötü iletişim, arkadan konuşma ya da finansal olarak zarar verme gibi kavramlarla karşılaşabilirsiniz. Lütfen hafta genelinde trafikte dikkatli olun. Trafik kurallarına uyalım. Bir de şu çok önemli, adayı dönene yol ver kuralına gerçekten hiç kimse uymuyor. Siz eğer buna dikkat ederseniz ben vatandaş olarak gerçekten çok sevinirim. Haftaya geri dönecek olursak bu hafta sizin yaratıcılık gerektiren işlerine odaklanmanız, ruhsal faaliyetlerde çalışmalar sürdürmeniz ve belki de bir atölyeye bakıp ya ben bu atölyede seramik mi yapabilirim, işte mozaik mi yapabilirim, resim mi yapabilirim? İşte bu fikir gerçekten size iyi gelecek. Hafta sonunu daha çok seveceksiniz. Çünkü hafta sonu haftanın bu aksiyonlu iletişim koşullarını artık geride bıraktıran ve çok daha rahat, çok daha pozitif, sizi daha memnun ve mutlu edecek gelişmeler söz konusu olacak. Gerek evinizdeki düzen ya da evinizdeki mutluluk, gerek aile ya da ilişkilerinizdeki yakınlık, samimiyet ve düzelmeler eminim hafta sonu sizi mutlu edecektir. Balık burcu hafta genelinde Perşembe günü gökyüzünde Aslan burcunda dolunay meydana gelecek. Sizin de iş hayatı alanınızda günlük rutinlerinizi nasıl yaşadığınızı anlatan bir alanda çarpıcı bir dolunay meydana geliyor.
Artık size demek istiyor ki evet kalk, <laughs> hareket et, artık durma, bir şeyler yapman lazım. Şimdi sizin bu itici gücü içinizde hissediyor olmanız gerekiyor. Özellikle bu süreç çalışma ortamınızda varsa size yardımcı olanlar, gerek evinizde gerek iş hayatınızda çalışma arkadaşlıklarınızla ilgili de yeni bir düzenleme yapmanıza sebep olacak. Eğer yoksa bir evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Bu süreç, bu dolunay size bir kedi ya da köpeğe bakım verme konusunda kesinlikle olumlu bir enerji katıyor. Yine özellikle uzakta bulunan bir kardeşiniz varsa kendisinden olumlu haberler alarak bu haftayı pozitif geçirebilirsiniz. Eğer iş görüşmeleriniz varsa Mars-Merkür kavuşumuyla da beraber hafta genelinde aslında geleceğinizi ilgilendirecek önemli bir proje ve önemli bir çalışmanın içinde kendinizi birden bulabilirsiniz. Bu da tabii ki az önce belirttiğim gibi Dolunay'ın gücüyle birlikte kalkıp hareket edip kararlar almanıza bağlı olacak. Hafta sonunu ise tabii ki aslında bütün burçlar genelinde çok seviyoruz ama sizin de olumlu bir evinizde etkilediği için gökyüzünde Venüs'ün yönetici gezegeniniz olan Jüpiter'le olan uyumlu açısını yaşayacağız. E bu da haliyle artık yakın çevre ilişkilerinde düzelme, uzun süredir beklediğiniz bir maili, telefonu almak ya da önemli bir kişiden haber almak, sizin attığınız mesajların ya da söylediklerinizin yerini bulması, gönderdiğiniz maillerin nokta atış olması anlamında hafta sonu iletişim trafiğinizi pozitif etkileyen ve seyahat yapacaksanız da yine mutlu mesut gidip geri geleceğiniz bir süreç var. yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftası ülke genelinde biraz daha aksiyonlu olacak olsa da umarım kişisel hayatlarımızı pozitif etkiler, eksiltmeyen, arttıran, mutluluğumuzu devam ettiren bir hafta olsun. Her pazar haftalık burç yorumlarıyla ve ayrıca da short videolarla YouTube kanalım tekrar etkin. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi haftalar. Hoşça kalın.